Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Hudutsuz Sevda dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Yayınlandığı günden beri en çok izlenenler arasında yer alan Sevda dizisi Hudutsuz Sevda'da yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Fragmanda da gördüğümüz kadarıyla Halil İbrahim ve diziye yeni dahil olan Zeynep'in dayısının oğlu arasında atışma geliyor arkadaşlar. Bu Zeynep'in dayısının oğlu gerçekten güçlü bir isim. Diziye yeni dahil oldu. Bakalım arkadaşlar Halil İbrahim ne kadar zorlayacak? Fikir ve düşüncelerinizi de yorumlar kısmında bekliyorum. Yeni bölüm fragmanında da gördüğümüz kadarıyla Halil İbrahim'e sık diyor. Bakalım Halil İbrahim sıkabilecek mi? Hadi arkadaşlar, erkeksen sık diye Halil İbrahim'i arkadaşlar denemeye çalışıyor. Halil İbrahim peki burada sıkacak mı? Evet arkadaşlar, ben açıkçası Halil İbrahim'in burada silahı ateşleyeceğini düşünüyorum ama tam o sırada da jandarma eliyle tutarak arkadaşlar havaya doğru silahın sıkılacağını açıkçası düşünüyorum. Sizler de fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki Hudutsuz Sevda analiz videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.